<coughs> Bir de onlarla uğraşın tabi. Ayağı kayan kayana, biri sana ayağını kaydırıyor. Ne oluyor belli değil.
İstanbul, Ankara, Orası.
Niye yattın? Valla baba biz başta bıçaklamadan girdik. Bıçaklamadan yattıydık, baktık. Silaha döndü. Sonra baktım bizim sanal mevzuları vardı, ona döndü. Dedim ne oluyor oğlum? Gardiyan tahliyesin dedi. Ben dedim hangi dosyadan tahliyeyim? Çok değişik. Koğuş ağası var mıydı? Hangi film la bu? Hangi film bu? sıfır bir mi? Kim kimin ağası oğlum? Orada parası olan ağa.
Gelir günler gelir elbet, gör o zaman beni beni.
Nasıl geçti ceza? Valla kavuşa tam alıştık, serbest bıraktılar baba.
Ben ölmedim
Yerimiz iyiydi.
Ben ölmedim ki. Yiğit ölmez kolay kolay.
Abi şimdi yalnız Sedat Peker girse dövücüler mi gardiyanlar? Valla baba dışarıda ben Allah'ım diyeni içeride paspas ediler. Gördük yani bunları kendi gözümüzle gördük. Gardiyanlar yani. Adamla biz biriyle işte buradaki adliyede nezarette birlikteydik. Benle suç ortaklarım filan. Adam işte dedi, üç tane cinayetten geldim diye. Ben dedim vay amına helal olsun falan filan. Biz de yaralamadan gitmişiz, öyle fazla konuşamayız. Baktım gardiyanlar bir dövüyor kendisini hı hı bağırıyor. Erkek üç cinayetin vardı hani.
Sevinmesin ey zalimler.
Benim benim.
Yiğit ölmez kolay
Tanıyan oldu mu seni? Valla baba L'de benimle suç ortaklarımı dövdüler gardiyanlar. Gardiyanlar herkes dövüyor baba, açık konuşak şimdi. L'de benimle gardiyan, gardiyanlar dövdü işte benimle suç ortaklarımı. on beş gün orada kalınca E tipine gittik. E'dekiler dövücü de orada bir tane sarı gardiyan var. Furkan diye. Allah razı olsun, bizi tanıdı ama tanımaz olaydı. Onun sayesinde beni dövmediler orada. E'de dövmedi gardiyanlar yani. Kalktık kavuşa gittik yere. Kavuşun çavuşu tam yani tam. Kesin bu. Yukarı çeki işte. Niye geldin? Sana ne oğlum? Neyse niye geldin falan filan diye soruyor gençler. Öyle. Sonra yenisin diye beş altı gün bu ne lan? Ne olduğunu bilmiyorum gelen şeyin. Yenisin diye gardiyanlar işte gardiyanlar diyeyim bak. Kavuştakiler seninle hiç muhabbete girmiyor yani sana selam bile vermiyorlar. Hiç konuşamıyorsun üç dört gün.
Baba bu dalgalı malgalı bir şeyler geliyor.
Benim ecelim,
Giderim sana bu yakışır.
Bir meleği andıran yar, yüreğimi yandıran yar, sevdim
Paspas çektim mi? Baba doğru konuşayım bak. Gardiyanlardan dayak yedik, açık açık söyleyeyim. Paspas çekmedim. Niye çekmedim? Kavuşta durumu olmayan arkadaşlarımız vardı. Onlara yirmi dal sigara verirdik, yerimize paspas çekilerdi yani. Bizim temizlik günü olduğunda sigara verirdik, bizim yerimize durumu olmayanlar yapıyordu.
Bir meleği andıran
Yüreğimi yandıran yar.
sevdim diye
Uslandın mı? Bizi uslandırmaz böyle küçük şeyler canım.
Yakışır, alışır bu kalbim, acılara alışır. Sen yaktın ya zalim beni, sana da bu yakışır.
Sen niye çıktın? Vallahi bilmiyorum, gidelim şu hakime sorar hele ben niye çıkmışım ya. Kilo aldın mı? Vallahi baba kırk yedi kilo girdik, altmış yedi kilo girdik, çıktık yani, yapacak bir şey yok. Kavuşa alıştıktan sonra nasıl oluyor? Vallahi baba bizim işte çavuş sakattı, sıkıntı haliydi. Herkes kendisinden sıkıntı haliydi. Onun ayağını, ayağını kaydırdık. Bizim bir tane suçlu vardı. Benim memleketten, bizim kirve işte.
Sensin benim
Bu çavuş oldu. Ondan sonra rahattık yani. O çavuş olduktan sonra kavuş bizim elimizdeydi. Madde bağımlıları geliydi mesela, banyoya koyduk paspasla yanlarını. Yemeği nasıl? Valla yemeği güzel baba, iştahımız açılıydı orada. Geceleri yatabiliydin mi? Öyle bir yatıydım. Görüşün. Seni niye bıçakladılar? Beni kim bıçakladı? Andıran yar.
Yüreğimi yandıran yar, sevdim diye kandıran yar, sana da bu yakışır.
Abi namaz kıldın mı? Vallahi açık konuşak baba. Üç gün namaz kıldım L tipinde. Baktık kabul etmeyi bıraktık. Çıkamadık, baktık bıraktık.
Sana da bu yakışır.
Sana kim bakıyordu? Oğlum benim arkamda bıraktığımı senin sülalen bırakamazlar. Benim babam mesela şu an hapiste, benim babamın hapiste üç yüz tane yeğeni var. Ne konuşuyorsun sen burada? Babanı hapiste gördün mü?
Google Dijital Atölye sizlere yirmi beşten fazla ücretsiz online kurs sunuyor.
Gördüm.
İşinizi dijital
Koğuşta kavga ettiğin oldu mu? Bir kere ettim. Koğuş değişikliği oldu o da.
Bir kere ettim, o da şöyle oldu. Yayındayım üstüne. Ercan Örnek kardeşime selam olsun. Ercan Allah'ın yok senin çocuk. Bir kere ettim. Onda da işte gençler sabah yedide işte mesela lavaboya giriniz ya. Büyüye girmek yasak. Yani bir lavabo var. yirmi dokuz kişi giriyor. He, aşağı indim. Elimi yüzümü yıkayacağım. Sabah sekizde sayım var. Saat yedide aşağı inik. Elimi yüzümü yıkayacağım. Adam tuvaletten çıkmıyor. Işığı kapattık açık gene çıkmıyor. Kapıyı açtım. Baktım çıkmış bana bağırıyor. Bununla kavga ettik. Bunda bir kavuş değişikliği yaptım.